Ben anlatıyorum. Abi şöyle bir koridor düşün. Tamam mı? Ben şöyle bir odadayım. İşte burası uzuyor böyle. <laughs> Şöyle uzuyor burası. Şurada da giriş var. Tamam mı? Şimdi silgi yapsam hepsini mi siliyor? Ha. Şöyle abi. Tamam. Ben de şuradayım. Şuradan bakıyorum salak gibi. Burada Scav vardı. Scav'ı şöyle kırmızı çizeyim. Hı. İkimiz de Scav'ız abi. Abi siktir git, bırak beni ha. Tamam mı? Ben Scav'ım, bu da Scav. Bu buradan gelip Scav'ı öldürüyor, tamam mı? Ben de duyuyorum bunu, görüyorum. Bekliyorum burada. Bak kafamda böyle çıkmış harbi. Bak, karanlık pis bir oda. Pis bir oda burası. Böyle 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 böyle. Burası gayet pis, iğrenç bir oda. Buradan atıyor bana mermi. Tabii bu gelmiyor. Şöyle bir yerlere sıkıyor. Göremiyor çünkü mal. Mal beyinsiz göremiyor. Ben de işte şuradan bir iki tane attım. Şuradaydı ilk. Buraya kaçtı. Sonra kafasını çıkarıp işte bu dediğim boş atışları atmaya başladı. Ben de ona atmaya başladım. Dedim <laughs> bu fight olacak gibi değil. Ben de boş sıkmaya başladım ona. Yedi kafasını. Böyle. Şimdi ikincisi geliyor abi. İkincisi nasıl oldu? Köprü. Hemen köprü çiziyorum. Köprü hayal edin böyle. Burada bir araba var. Şöyle ne oluyor lan? Neyse işte şöyle. Şöyle bir araba var burada. Ben buradan geliyorum abi. Bu işte burada. Bu bir iki el attı bana. Yedim. Sağ kolum gitti. Ben burada oyalıyorum adamı. Sıkıyor. Aga şuradan bir tane tutturdum, yaralanmış. Aa, uu falan yapıyor. Baba şuradan bir çıktım, tak tak iki tane. Headshot yere yığıldı tam şuraya. Şuraya. Bak. Nasıl yığıldı biliyor musun bak. Konuşma baloncuğu. Ben rezil bir oyuncuyum ve 16 levelim diye böyle yığıldı buraya. Ya. Ben de dedim ki dur benim repliği de ekleyeyim. Ben buradayım o sıra herifi bayılttığımda. Kaltak sandviç hazırla. Ya. Böyleyiz. <laughs> Böyle bir diyalog geçti aramızda. Aa, bir tane daha var. Bu bugün olmadı. Bu bugün olmadı. Yine aynı köprü. Sürekli aynı map'i oynadığım için. Aynı köprü, tamam mı? Konteyner var şurada. Çöp konteyneri. Bu da bu araba. Bu nasıl araba yapacağım ki bunu? Bak burada gariban bir scav ölmüş, tamam mı? Bunun sesini duydum. Ben de şuradan geliyorum. Böyle. Bunu gördüm. Bunun arkasına geçtim. Burada da bir tane piç var. Dur abi, yeşil yapmayalım. Şöyle. Şunun arkasında. Şunun arkasında duymuş beni. Kulaklığı var ya. Ben de buradayım. Hemen hatırlayın beni de. Bu araba cam gözüküyor falan. Bu beni duymuş abi burada. Ben nasıl oynatacağım seni? Bu dallama da burada. Dur kendimi çizeyim önce.
Tamam, ben buradayım. O beni duydu kanka, tamam mı? Sadece şöyle çıkış. Bir dur orospu, dur bir ya. Şöyle çıktı, tamam mı? Şöyle açıldı. Şöyle açıldı. Baba da buradan geldi baba. Baba açıldı buradan, tamam mı? Baba açıldı böyle. Bu piç de böyle bana bakıyor buradan. Bu da böyle bana bakıyor. Elimde 10 mermili gariban AK'si var. Baba köpeğe tak tak 2 mermi. Yere yığdım orospu çocuğunu, üstü de full doluymuş. Bu da bir ara oldu, hatırlamıyorum ama. Yere serdim köpeği, lanet olsun. Lanet, garibanım ha. Bak. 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 Gariban. Gariban Scav 5 level. Bu da bak bak bak. Bu da kaç level'dan? 35 level patron PMC amına koyayım ya. Ya. Ama yere serdim, lanet olsun. Böyle. Aynı köprü bu arada, bu araba falan hatırlıyorsun. Aa, bir de ne oldu bunun devamında? Ne oldu bunun devamında? Geliyor. Aga. Adamın öldüğü yer tekrar hemen. Tamam mı? Bu adam şimdi dur. Susun, anlatacağım ama. Bu da bir bina. Bu adamın öldüğü yer açılıyor böyle. Bu da bina abi. Orospu çocukları. <laughs> Devamı geliyor abi. Bu adam burada ölü, tamam mı? Bu ölü burada. Ben de lootluyorum adamı. Adamın üstünde MP5 var. Susturuculuğu full yapılmış ve shotgun var. İki tane güzel silah var. Benim birinci slotum dolu bak. Bunu aklınızda iyi tutun. Buradan iki tane orospu çocuğu. Scav ya bunlar. Scav ya hani scave hani yağmacı. Amına koyduklarım. Buradan çıkmaya başladılar direkt. Ve anlamadım ne oluyor herhalde. Rahatlattık ortamı. Bunlar çıkıyor artık. Geldiler. MP7'yi çaldılar ama. <laughs> Vuramadım da. Shotgun'ı alıp kaçtım orada. <laughs> Geldiler yerden aldılar MP7'yi, sonra dağıldılar. Ben de böyle bakıyorum. Şöyle hemen. Allah da belanızı versin. Hangisi çaldı onu da göremedim. Karıştı ortalık bir anda. Kaçtı gitti. <laughs> Bu kadar. Başka düşünüyorum, bir anım yok herhalde abi. Yani aynen. Var. Ananı avradını var. Var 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 var. Aga. Sahil. Böyle upuzun. Upuzun bir sahil.
Tamam mı? Bak şurası deniz. Öyle düşünün. Deniz burası. Şurası otobanın çizgisi. Buradan otobana geçiliyor. Bir de şöyle gardlar var burada abi. Böyle dalga koruma için falan galiba. Şöyle iki tane de gard düşün. Baba ben yolun şuralarındayım daha. Ben şuralarındayım. Burada bir şeyler oluyor. Pat pat küt küt. Hani anla pat pat, anladın mı? Çizgiyi çok uzun yapmışız ya. Tarkov'da yaşadıklarımı anlatıyorum. Yarına videosu uploadlanıyor. Ben buradayım, bir hengame. Burada bir tane gariban scav bayılmış. Ben buraya gelip olayı görüyorum. Burada da bir tane hiç scav var. Bu da şey, dosta gider vurmuş bu bunu. Bu bunu öldürmüş. Tamam mı? Ben bunu buradan gördüm. Racon. Bende de Mosin var, onda da tüfek var. Onda yeşil sniper var. Ben buradan gördüm. Önce koşarak buraya indim abi. Tamam mı? Baba artık burada. Bu da bu öldü ya artık. Bu da yürüdü. Cesedin üstünde. Burada cover almış. Ama biz birbirimize atıyoruz buradan mermileri. Biz birbirimize mermi atıyoruz buradan. Ben bu köpeği bir kere vurdum. Ama bir şey etti. Biraz bekledim burada. Bu kadar çıkıp bekledim hani çıkacak mı? Baktım çıkmıyor kanka bu. Dedim heal basıyor herhalde kendim. Şuraya koştum şuradan. Şöyle biraz açıldım. Burada da kaya gibi bir şey var galiba. Şurada kaya var desen hani anladın mı? Koştuğumu görmesin diye. Baba şuradan koştum şöyle. Koşmadım, yürüdüm duymasın diye. Bu geri zekalı. Heal'lamış kendini. Bu geri zekalı. Buradan bakıyor, yeni sayfa yeni umutlar baba. Buradan bir koymuşum köpeğe tak tak. Ölme anılarımı anlatmıyorum. Anlamsız çünkü. <laughs> Yani sürekli ölüyorum. <laughs>